Kendilerine en azından dernek adına yönetim kurulumuzun aldığı karar bu. Öncelikle Vecihe Doğan'ı buraya çağırıyorum. Vecihe abla 2008 yılından daha önceden de yönetim kurulundaydı Kadınlar Kolu'nda. O süreçte bu yana hep emek veriyor. Her satışta kollarda vardı. Yer yer yönetimde olmasa bile bize gezdiği, gittiği binalardan hep bilgi veriyordu. Şu yer boştu, şurayı ilgilenin. Hasta olduğuma yaklaşamıyorum ama kendisine teşekkür ediyorum.
Ali fotoğraf çekeyim.
Vecihe ablaya. Umarım ileride çalışmalar. Tabii ki bizler emek veren insanları her zaman görüyoruz. Yani bu demek değildir ki emek, uzun yıllardır emek veren insanların emeği boşa geçtiği. Zamanla belki diğer yönetim kurulu gelir, o insanları da görür. Biz isterdik ki burada birkaç isim daha vardı ama dediğimiz gibi fazla işi abartmak istemedik. 4 kişiyi bu sene kendi açımızdan gördük. İkincisi ise tabii ki yönetim kurulumuzda bayan arkadaşımız yıllardan beri hep içinde kadınlar koluyla yönetim kurulu arasındaki diyaloğu kurmuştu. Fatma Yavuz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Bunu yönetimdeki arkadaşlar adına kabul ediyorum. Teşekkürler.
Diğer canımız ise cemlerde olsun, Muharrem aylarında olsun kurban kesme ihtiyaçlarımızı gideriyordu. Yer yer arıyorduk sorunsuz, işinden bazen izin alıp zaman ayırıp geliyordu. Hacı abi, Hacı Bakı'na.
Ben de yönetime teşekkür ederim. Bunu bana layık gördükleri için. Ve bundan sonra da yapacağıma inanıyorum.
Ben kasap bıçak hediye ederdim.
Evet, AMC'den adam geldi gitti o kadar bir tane koparalım.
Onu düşünmedik, haklı. Tabii ki burada amaç insanları mutlu etmektir. Diğeri ise son 3 senedir kendisiyle birlikte çalıştım. Başkanlık döneminde de saymanlık ve genel sekreterliği yaptım. Süleyman abiydi.
Ayrıca bunu hem yönetim adına hem de beni bu değerli hediye layık gördükleri için yönetimdeki arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bizler de bu canlara teşekkür ediyoruz. Süleyman abi başkanlık yaptığı dönemde verdiği emeği birebir yanında olduğum için daha net iyi gördüm. Maddi ve manevi desteğini çok vermişti. Yani tabii ki bunu dile getirmek istemiyorum ama o süreçte Süleyman olduğum için çok iyi bildiğim için onun için kendisi layıktır. İleride tabii ki ileriki çalışmalarda bunun devamını getirmelerini bekliyorum canlardan. Dediğim gibi ben bugün fazla konuşmayacağım. Düşüncemi